Uluslararası Şema Terapi Derneği Kongresi 12-14 Haziran tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleşiyor. İstanbul ilk kez Uluslararası Şema Terapi Kongresi'nin ev sahibi. Şema terapi, parçaların toplamından çok daha fazlası başlıklı kongreye dünyadan pek çok konuk katılıyor. Katılımcılar ve konuşmacılar arasında Jeffrey Young, Arno Arndt, Chris Brewin, Ida Shaw, Joan Farrell, Eckhard Roedriger gibi psikoloji dünyasının yakından tanıdığı uzman ve doktorlar var. Beyin ve kişilik yapılanması arasındaki ilişki konusundaki çalışmalarıyla tanınan Doktor Dan Siegel ise uydu bağlantısıyla kongrede olacak. Kongre ve workshoplarda bireylerde ve çiftlerde şema terapi uygulamaları da ele alınacak. Bilgi ve kayıt için kongrenin uluslararası web sitesine www.isst2014istanbul.org adresinden ulaşmak mümkün.